Arıtılmış atık suların yeniden kullanım oranında %4 olan yıl sonu hedefi şimdiden aşıldı. Arıtılmış atık suların yeniden kullanım oranı hedefi kapsamında Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Bakanlık tarafından stratejik planlama noktasında yapılan çalışmalar sonucunda 2022 yılının ilk yarısı itibarıyla yıl sonu hedefi aşılarak arıtılmış atık suların yeniden kullanım oranının %4,2'ye ulaştığı kaydedildi. Arıtılmış atık suların yeniden kullanım oranının 2023'te %5'e, 2030 yılında ise %15'e çıkarılması amaçlanıyor. Arıtılmış atık sular peyzaj ve tarımsal sulama, endüstriyel kullanım, yeraltı suyu besleme, rekreasyonel kullanımlar, evsel ve endüstriyel uygulamalar gibi birçok alanda yeniden kullanılabiliyor. Bakanlıkça atık suyun yeniden kullanımı için gerçekleştirilecek arıtma proseslerinde tüketilecek enerjinin de teşvik kapsamına alınmasının sağlandığı dile getirildi.